Bu yayında korku, uygunsuz dil ve şiddet öğeleri bulunmaktadır.
Ses bu odadan geliyor. Oo. Oba, Tesla aletine benzeyen bir şey var. Burası da neresi böyle? Ne yapıyorsunuz burada? Hayırdır? Buranın bir de üst katı var. Bina değil, labirent. Aha. İnsanın son yemeği gibi olmuş. Leş yemişler. Bu da ne? Domuz mu? Bir tablo düşmüş buradan. Evet, domuzcuk. Buradan girmesin. Sanki arka tarafında bir şömine varmış da yanıyormuş gibi. Kırılacak gibi duruyor. Ne kadar büyük, yüksek bir bina. Yerleşim yeri. Salon. Aa, burada bir telefon var. Telefon. Evet, aynı yere çıkıyor. Belki birazdan Elizabeth bizimle konuş. Aha, bir şalter. Galiba o şeyi buraya çağıracağız. Evet, harita büyüdü. Buraları dolaştık biz zaten. Bir şurası kaldı. Bir de şurada girmediğimiz yer. Şunu da açalım. Çal, çal, çal da şurayı bir ört. Evet, burası kapalı. Alo. Hemen gidip yine bir kaydımızı alalım.
Okey. Şimdi şu şeyi çalıştıracağız ve ne olacak göreceğiz. Oba sıçayım. Geldi. Geldi. Kaç. Kaç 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 kaç. Yarma geldi, yarma. Yarma geldi. Ne çabuk geldin sen öyle. Şimdi sağdaki şey yine çalışıyor mu acaba? Onu oraya çekip tam buraya geldiğinde herhalde. Oh, kaç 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 kaç. Kaç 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 kaç. Burada kapalı kaldık. Burada kapalı kaldık. Hemen yudumla. Nereden çıkmamız gerekiyor ki? Gel la buraya. Ha, diz çöktün işte. Şerefsiz. Aha, boynundaymış kuş anahtarı. Tamam. Kaç. Kaç, kaç. Vallahi geliyor. Kaç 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 kaç. Hemen o kapıyı bulmamız lazım. Boynundaymış şerefsizin. O şeyi kim yaptırdı acaba tuzağı? Adama ne oldu? Ya buradaysa? Öldü mü o? Aa, kaldı öyle. Alo.
Yes, I'm still here. I thought you were... Something just... What was that?
İyi bir şeydi, iyi bir şeydi, merak etme. Amcanı biraz kurcukladık.
What happened? I could hear the sound of... Wait. I thought I heard something here.
Ne oldu ki?
Somebody is trying the door, Thomas. I must go. No! No, stop!
Aha.
Stop! Let go of me!
Yakaladılar.
Let me go! You get off!
Aha. Elizabeth gitti. Şimdi sıra bizde. Elizabeth'i öttürdüler. Uyanmadan kaç bence. Biz şuradan çıkmamış mıydık ya? Burası nasıl loop'a sardı anlamadım. Şu odadan, şu kapıdan mı girmiştik biz? Allah Allah. Buradan girdik sanki. Neyse. Heh. Açılsın bakalım. Biri var burada. Hemen kendimizi garantiye alalım. Şimdi aşağıda bir kuşlu kapı daha vardı sanki. Öyle hatırlıyorum ben. Karşısı kraliyet anahtarı gibi bir anahtar. Şimdi bizden istenen yine tavan arasına çıkma yolu. Yani burası. O anahtar nerede? Ha, anahtar bizde, evet. Artık oraya gidebiliriz. Gidebiliriz. Nasıl gideceğiz? Buradan geçeceğiz. Hayda. Ayı burada. Asiktir. Buraya gelmiş. Burada bizi bulamazlar sanırım. Yarma ayaklarını görüyorum. Ne biçim gidiyor ya? Şimdi buradan çıkıp sol taraftan geçersek kesin buradan geçecek. Evet, giriyor. Kaç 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 kaç. Bir daha geliyor. Hemen sol tarafa gitmemiz lazım. Allah kahretmesin. Köşeye sıkıştık. Yandık. Aç. Aa, hayır. Olamaz. Kaç buradan. Kaç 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 kaç. Yakalandım.
Sola değil, buradan dümdüz gideceğiz. Sola, daha doğrusu sola döneceğiz. Bak hayvana bak nasıl koşuyor. Buradan sağa mı? Ç. Ç. Hoppa, güle güle. Hem alt kattaki kapıyı açalım bir. Oraya bir gidelim. Alt katta da kuşlu bir kapı vardı. Hatırlayacak olursanız. Evet, burada kuşlu kapı neredeydi? Şurada kilitli, evet. Şurası olması lazım. Hemen karşıya gidip herhalde buraya da gelecek hali yok ya. Şimdi şu soldan gidip biri buraya geliyor. Hemen kendimizi sağlam almamız lazım. Şu geçsin. Kaşınıyor bir de şerefsiz. Hadi be, git artık oradan. Şuradan çaprazdaki odaya gireceğiz. Şşş, şşş, öksürme lan. Ha, bu kapı. Evet. Acaba ayda bir piyano var. Hih. Tuzak. Elimi kapıyordu. Aa, yine bir şey var. Yine bir burada ipucu var. Bir şey var. Bunlar ne?
Yine bir bilmece var burada. Ama ne? Bir şey notada bir yer olmalı lazım. Olması lazım. Bakayım. Matilda Norton, Thomas Evans. Acaba bizim şeyimiz mi? Bizim notalardan biri. Ama piyano çalmayı bilmiyorum. Tabii hangi tuş ne yapar onu bilmediğim için burada işimize yaramayacak. Bununla alakalı bir şey değil. O zaman gidelim. Tam burada bir yerde olacaktı. Buradan sağ tarafa döneceğiz. Gel Allah. Şşş. Sakin. O da şurada. Köşede. Evet. Şurası. Bakalım orası açılıyor mu? Gerçi kilitli değil burası ama. Hala kilitli. Neyse gidelim üst kata. O piyanoya tekrar bakarız. Evet. Üst kat. Çocuk reyonu. Yarma burada bir yerde. Şşş. Lan görmedin beni. Hayır, görmedin. Hayır, görmedin. Geliyor. Allahu Ekber. Daha ne kadar tutarım bilmiyorum nefesimi. Gitti. Oh. Hayda bismillah. Git lan.
Bak. Git işine. Ha. Aferin. Madem öyle o zaman biz bu kapıya ulaşmanın bir yolunu bulmamız lazım. Sağ taraftan gidersek sanki daha mantıklıymış gibi. Eyvah, eyvah. Ne oluyor lan? Yine sesimi duydular. Şu hale bak ya. Buradan dümdüz koşsam. Koş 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 koş. Buradan sağa dön. Sağa dönüp düz mü koşsak acaba? Evet. Evet, buradan gideceğiz. Sonra buradan gideceğiz. Bir de buraya doğru geliyor. Sonra düz gideceğiz. Oradan da sola döneceğiz. Çabuk açmamız lazım kapıyı. Yoksa başımız belada. Şşş, lan sus. Kapının kapanması lazım. Çabuk şu küçük odaya gir. Buraya gelmesin. Umarım gelmez. Allah. Çok yakınımızda. Yavaş hayvan. Üst kattan mı iniyor? Kulağıma basıyor sanki. Şşş. Evet, yukarıda. Nereden geliyorsun? Gel artık be.
Benden günah gitti. Yavaş yavaş ilerleyeceğim. Onun geleceği yok. Hayda, kilitlendi arkamdan. Tüh. Oraya ulaşmam lazım. Nasıl ulaşacağız? Burada kaldık. İkinci kata çıkacağız o zaman. Ne biçim yer ya. Kanlar buraya doğru gidiyor. Galiba Elizabeth'in kısılı kaldığı yer. Elizabeth'in günlük girdisi 01. 22 Ekim 1897. Babam karşıt şarkı yazma planlarımı fark etti ve ben de onu durdurabileceğimi kesinleştirmek için adımlar attım ancak bu gece çalışanların huzurunda büyük yeniden açılışın provasında şarkıyı çalmayı planlıyor. Korkarım çok geç kaldım. Onu durdurmayı denemek zorundayım. Babamın kötücül planlarını durdurabileyim diye ona şarkı söyleyeceğime dair söz verdim. Bir şeyler felaket ters gitti. Karşıt şarkının kendi hazırladığım biçimini söyleyebildiğim kadarını söyledim ancak şarkı hazır değildi. Thomas'ı ve diğerlerini beklemem gerekirdi. Zira sanırım vaziyeti daha da kötüleştirdim. Babamın ne yapmaya çalıştığını fark ettiğindeki yüz ifadesi beni korkuttu. Onu daha önce hiç böyle görmemiştim. Silindirlerin melodisiyle birlikte söylenen şarkı herkesi delirtti. Böyle olsun istememiştim. Çalışanlar çığlık atmaya ve birbirlerine saldırmaya başladılar. Babamın kulaklarından kan gelmeye başladı. Sonrasında delirdi. Kendi kanıyla merdivenlere bir şeyler yazmaya başladı. Ben ne yaptım? Okey. Allah, burada, burada. Galiba burada. O manyak burada. Eyvah. Eyvah. Buraya nasıl geldim? Aha, yine o müzik. Aşağı kata nasıl ulaşacağız peki? Orada müzik rulosu vardı. Tavan arasındayız. Kızın bahsettiği yer. Bu da kızın babası. Yani bizim peder oluyor. Evet, yine bir piyano. Aynı piyanodan burada da. Ha bakın. Kuş kafes. Kuş kafesi, köpek, balık, kuş ve bir geyik sembolü var. Ne oldu lan? Ne yaptım ben? Ben bir şey yapmadım. Bunun arkasında bir rulo olmalı. Kuk kuk.
Bakın burada bir tablo eksik. Köpekli tablo. Üçüncü ve birinci tablo eksik. Acaba ne? 1, 3, hatta 5. Acaba var olanları çalsak ne olur? Eksik olursa ne olur? Aha. 3 bu. İlk birinciyi bulmamız lazım. 1 ve 2. 1. Bir balık. Bir balık. Önce balıktan başlayacağız. 2 köpek. 3 kuş. Şşş. 3 kuş. 4 kuş kafesi. 5 de geyik. Aha. Bingo. Aman avradı. Hala çatı katı mı var? Onun da mı arası var ya? Geldik bir yere. Aha. Bana bakma canavar. Amcasına yazmış. Evet. Elizabeth'in günlük girdisi 2. 23 Ekim 1897. Kendimi tavan arasına kilitleyip kapıyı sürükledim. Sürgüledim. Büyük armonyum diğerlerini etkilediği gibi beni etkilememiş görünüyor. Her şey Skerburnu'nun altında yalıtılmış o yaratıkla başladı. Başkalarına zarar vermesinin önüne geçmek için serbest bırakılmalı. Babamın ve adamlarını beni bulmalarına izin vermeden mağaraya güvenle gidebileceğimden emin olmam lazım. Artık akılları başlarında değiller. Belli zaten, o delirmiş belli. Burada bir çam var. Eyvah. Anam. Yine ölüler. Orada bir ayak daha görüyorum. 3 kişi. Bunu çekince pek güzel şeyler olmaz. Çekeyim mi, çekmeyeyim mi? Çekilmiyor zaten. Aha. Birinci kat, ikinci kat, üçüncü kat ve dördüncü kat. Bunların kulpları nerede? Kızın şarkısını tamamlayıp bütün katları duyuracağız o zaman. Aa, Elizabeth burada. Vay. Elizabeth'e bak sen. Sonunda yakaladık. Bence o da onlardan olmuş olabilir. Bir bak ölü. Aa. Fuck yeah. Eyvah. Eyvah eyvah. <laughs> Allah'ım her şey başa döndü. Kız da zaten bir tuhaf.